Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeraltı dünyasında işler karıştı. Meclisten alkışlarla infaz indirimi yapılan Alaaddin Çakıcı serbest bırakıldı. Çıkar çıkmaz da ortalık karışıverdi. Çakıcı taraftarlar ve Peker taraftarları sosyal medya üzerinden birbirine girdi. Tehditler, hakaretler havada uçuştu. İyi de ortalık neden böyle karıştı? Çakıcı'nın hapisten çıkmasına Sedat Peker için ne anlamı vardı? Erdoğan'a Yezid, onursuz, dedelere Kafkas Musevisi olan vampirin torunu diyen Çakıcı'nın tahliyesine Erdoğan nasıl evet diyebildi? Erdoğan'ın mafyası Sedat Peker yurt dışına çıkmak zorunda kalmıştı. Şimdi bu videoda bu sorulara cevap bulmaya çalışalım. Alaaddin Çakıcı da Sedat Peker de devletin derinliklerinde istihdam edilmiş, aralarında kıyasıya rekabet olan iki mafya lideri. Mafyanın karanlık derinliklerinde raconu tek bir ağır abi kesmesi gerekirken yeni nesil mafya lideri olan Sedat Peker silinmişti. Çakıcı Erdoğan'dan nefret ediyor, Peker ise Erdoğan'a oynuyordu. Aralarındaki öfke ve rekabet büyüktü. Ancak Bahçeli'nin mafyası Çakıcı hapiste, Erdoğan'ın mafyası Peker ise dışarıdaydı ve el üstünde tutuluyordu. Hapisten çıktığında Peker'e dansöz kıyafeti giydireceğim demiştir. Ve Çakıcı hapisten çıktı. İki mafya arasındaki çatışma artık kaçınılmaz olmuştu. Önümüzdeki günler büyük bir mafya çatışmasının çıkacağını gösteriyor. Alaaddin Çakıcı'nın bir numaralı ismi Ömer Korkmaz, Ağustos 2019'da Sedat Peker hakkında konuşmuş. Bazı insanlar bizi susturmaya çalışıyorlar. Yanılmasınlar ki biz ölmedik, susmayız demiştir. Çakıcı'nın sağ kolu ayrıca Peker'e ya bu ülkeden kaçacaksın ya da bu devlet seni alacak demiş ve devam etmişti. Şimdi diyorum ki sana eziyet çektireceğim. Seni Tayyip Erdoğan da koruyamaz. Devletin polisi senin yanında duramaz. Ben sana silah doğrultuyorsam bil ki devletin polisi senin yanından ayrılacak. Çakıcı devlet ilişkisi açısından büyük bir vurgudur. Buradaki bir diğer vurgu ise Çakıcı cephesinin Erdoğan'a da bir mesaj vermiş olması. Sedat Peker'in arkasında durma mesajıydı bu. Çakıcı'nın sağ kolu Ömer Korkmaz'ın da dediği gibi oldu. 5 ay sonra yani 2020'nin Ocak ayında Sedat Peker yurt dışına çıktı. Peker sosyal medya hesabından yurt dışına kaçtığı iddiaları reddetmiş, Balkanlarda olduğunu, oturum işlerini tamamladığını ve bu işleri bitirmeyi planladığını söylemişti. Kaldığı ülkenin adını ise vermemiştir. Alaaddin Çakıcı'nın hapisten çıkması üzerine yükselen gerilimle Sedat Peker bir video yayınladı. Çok ağır konuştu. Kendisine dansöz kıyafeti giydirmenin o kadar kolay olmayacağını vurguladı. Gelin bu sözleri hep beraber dinleyelim.
Kıymetli dostlarım, son birkaç gündür sosyal medyada şahsımla ilgili bazı sohbetler olmakta. Sözde Alaaddin Çakıcı isimli şahıs şahsımla ilgili bir şeyler söylemiş. Alaaddin Çakıcı eski adamdır. Dostluğu da düşmanlığı da namuslu yapar. Ben onun böyle bir şey söylediğini zannetmiyorum. Ancak bu konu çok konuşulduğu için söylemekte fayda var. Şahsımla ilgili ağaları, paşaları, kralları, ejderhaları, her kim olursa olsun hepsi yan yana gelseler de yapabilecekleri tek şey, bana giydirecekleri tek şey, başka da hiçbir şey yapamazlar. Beni öldürmek belki mümkündür ama beni küçültmek asla mümkün değildir. Ayrıyeten burası 1,5 saatlik mesafe. Evimin açık adresi de her yerde bilinmekte. Gelmek isteyenler buyursun önden gelsinler. Onlar için özel izin belgesi de getirttirdim. Konuşmayla olmaz. Adam gibi iş yapmak lazım.
Sedat Peker'in kendisine yapılan tehditlere pabuç bırakmayacağı anlaşılıyor. Önümüzdeki günler ciddi bir mafya hesaplaşmasının yaşanacağına benziyor. Sedat Peker'in Türkiye'den çıkmak zorunda kalması, Alaaddin Çakıcı'nın meclisten alkışlarla hapishaneden çıkarılması bize neyi gösteriyor? İki mafya reisi arasındaki çatışmada Alaaddin Çakıcı lehine döndüğünü, Bahçeli ve Erdoğan'ın tek bir mafya lideri arkasında durduğunu, yani bu lider de Çakıcı olduğunu gösteriyor. Çakıcı'nın sağ kolu Ömer Korkmaz'ın dediği gibi Erdoğan, Sedat Peker'in arkasında duramıyor. Duramıyor ki Peker Türkiye'yi terk etmek zorunda kalıyor. Peker'in can düşmanı Çakıcı serbest bırakılıyor. Bu Erdoğan için kolay verilmiş bir karar olmasa gerek. Meselenin iki yönü var. 1. Sedat Peker'e bakan yön. Erdoğan sıkıştığında ve işine geldiğinde atma huyunu biliyoruz. Peker bunu Erdoğan'ın yanına koymak istemeyecektir. Peker'in gücünün limitlerini de görmüş olacağız. Meselenin ikinci yönü ise Alaaddin Çakıcı'ya bakan yön. Erdoğan için daha zor bir durum bu. Yani Çakıcı'nın yanında yer almak. Alaaddin Çakıcı'nın Erdoğan'dan haz etmediğini, hatta nefret ettiğini biliyoruz. Nereden mi biliyoruz? Hapishanedeyken yazdığı Erdoğan hakkındaki söyledikleri yüzünden. Erdoğan'ın alkışlarla af çıkardığı Çakıcı, Erdoğan hakkında neler söylemiştir? Yezid kişilikli, onursuz, dinimizi kullanan, hırsı için ülkemizin fidanlarını telef etti. Ruhunu şeytana teslim etmiş. Dedeleri Kafkas Musevisi olan vampirin torunu.
Çakıcı bu ifadeleri üzerine 11 ay 20 gün hapis cezası almıştır. Hapis cezası aldıktan sonra Erdoğan'a yeniden bir mektup göndermiş, sözlerimin arkasındayım demişti. Çakıcı'nın Erdoğan hakkındaki sözleri yenilir yutulur şeyler değildi. Erdoğan bütün bu sözleri yedi yuttu. 15 Temmuz 2016 sonrası Bahçeli İttifakı hakaret davalarını geri çekti. Ama Çakıcı bunun üzerine davaları geri almak adam gibi sözün arkasında durmak demektir. Bu sözleriyle Erdoğan'a olan güvensizliğini dile getirmiştir. Çakıcı 2017'de yine Erdoğan'a mektup göndererek Belediye Başkanı Binali Yıldırım'a kendine ve çocuklarına dikkat etsin mektubunu yollamıştır. Bunun üzerine Binali Yıldırım milletvekillerine Alaaddin Çakıcı ile arama bulun diye çırpınmıştır. Çakıcı'nın tehditlerinde Süleyman Soylu da nasibini almıştır. Çakıcı Erdoğan'a yazdığı bir başka mektupta Sayın Cumhurbaşkanı, bu söylediklerimi beyninin derinliklerine sok. İnsanlar kriminal suçlu olabilir. Çetelerin arkasında olan hani senin var ya Trabzonlu çirkin Mekel, gündüz imam, gece papaz diyen Süleyman Efendi mi hedef gösterdi? Kapalı olarak kimi kastediyorsun? Demişti. Özetle Erdoğan-Çakıcı ilişkisinde geriye dönük bir baktığımızda şunu görüyoruz. Her fırsatta Erdoğan'ı fırçalayan, hakaretler eden, zit kişilikli, onursuz, bizi kullanan, ruhunu şeytana teslim etmiş, ileri Kafkas Musevisi olan vampirin torunu diyen Erdoğan'a eyvallah etmeyen bir Alaaddin Çakıcı var. Buna karşılık alttan alan, bütün bu hakaretleri yiyip yutan ve mecliste alkışlarla af kapsamına sokan, tahliye bir Erdoğan var. İlginç bir ilişki değil mi? Önümüzdeki günler Çakıcı, Peker, Erdoğan üçlüsünün hareketli geçeceğini gösteriyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Buna benzer ve bunun gibi içerikler istiyorsanız yorumlara belirtiniz. Aynı zamanda kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.